Herkese merhaba arkadaşlar, ben Alper Şahin, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Samsung'un katlanabilir telefonlarından Galaxy Z Flip üç modelini inceleyeceğiz. Hadi o zaman videomuza geçiş yapalım. Telefonumuzu kutusundan çıkardık. Kutusunun içerisinde ne var diyecek olursanız kendisinin dışında yalnızca bir adet Type-C şarj kablosu çıkıyor. Onun dışında herhangi bir şey bulunmuyor. Şimdi gelin tasarımıyla başlayalım. Tasarımını anlatmaya başlarken de öncelikle dış tarafından başlayacağım. Ondan sonra ekranına geçiş yaparız. Evet, şöyle baktığımızda ne görüyoruz? Bu telefonumuz çift tonlarda bir renge sahip. Bizim elimizdeki telefonumuzun rengi krem. Bunun dışında yeşil, siyah ve lavanta renk seçeneklerine de sahip. Şimdi evet, bizim telefonumuzun en büyük özelliği ne tasarımında? Katlanabilir olması. Evet, benim de en sevdiğim özelliklerinden birisi. Bu katlanabilir olması gerçekten çok dikkat çekiyor ve çok güzel duruyor. Böyle bir inovasyona sahip olması bu telefonun çekiciliğini daha da çok arttırıyor. Tabii ki de bu tasarımını yaparken de bize birçok korumada sağlanmış. Yani öncelikle yan çerçevelerimiz Armor Alüminyum denilen bir çerçeveyle kaplanmış. Samsung'un üretmiş olduğu en güçlü çerçevelerden birisi. Arka tarafa baktığımızda arka taraftaki malzeme cam bir malzeme ve burası da Corning Gorilla Glass Victus'la korunuyor. Yani bu tarafta gerçekten çok güçlü bir korumaya sahip. Ön tarafa baktığımızda da bizim telefonumuz ekranı açıldığında yani normal bir telefona göre uzun bir tasarıma da sahip. Tabii ki de katlandığında da oldukça şık bir hale geliyor. Yani bu yönüyle benim çok beğenimi kazandı. Tabii ki de katlarken şurada bizim menteşe görevi gören bir adet köprü bağlantımız var. Buranın üzerinde de yine bir Samsung'un logosu konumlandırılmış. Arka tarafına baktığımızda arka tarafta yine burada bir nokta dokuz inçlik bir AMOLED ekran bulunuyor. Bu süper bir AMOLED ve burada iki tane bizim kameramız bulunuyor. Alt ve üst bölüm olarak da burası ikiye ayrılmış durumda. Şöyle hemen yan tarafına baktığımızda telefonumuzun düğmeleri yalnızca sağ tarafa konumlandırılmış. Burada bir adet parmak izi okuyucusuna sahip fiziksel bir güç düğmesi bulunuyor. Burada parmak izinizle birlikte telefonu kolaylıkla açabiliyorsunuz. Ses arttırma ve azaltma düğmelerimiz. Alt tarafa doğru geçtiğimizde burada bir adet hoparlör yuvası, Type-C uçlu bir şarj yuvası ve kulaklık takmak istiyorsanız da buraya uygun bir dönüştürücüyle takmanız gerekiyor. Çünkü bunda üç buçuk milimetrelik bir kulaklık jackı bulunmuyor. Sol tarafta sim kart yuvamız bulunuyor ve buranın herhangi bir micro S D desteği bulunmuyor maalesef. Üst tarafta da Burada yalnızca ahize ve stereo hoparlör sahip olduğu için hoparlörü bulunuyor ve onun altında da kameramız ekranımızın içine konumlandırılmış. Yani ekranın içinde ön kameraya sahip. Evet, tasarım olarak benim en sevdiğim yanlarından biri bu katlanabilir özelliğinde. Şimdi birçok kişinin aklındaki sorulardan biri de şudur. O katlanma yeri elde nasıl hissettiriyor? Evet, burayı normalde parmağınızla şöyle his baktığınızda tamam, burası böyle hissettirebiliyor. Hafif böyle derinliği var. Ancak normal bir kullanımda biz telefonu mesela şöyle kullanırız. Böyle kullandığımda ben telefonu oraya hiçbir şekilde gözüme çarpmıyor. Çünkü ekranımızın ışığı olsun, işte ekranımızın görüntüsüyle orası bir göz illüzyonu gibi o kendisini yok ediyor orada. Ancak ben şöyle başka bir açıdan baktığımda evet, oradaki derinliği kendi gözümle de görebiliyorum. Onun dışında evet, telefonumuzu katlayalım ve biraz da telefonumuzun boyutlarından bahsedelim. Boyutlarına baktığımızda açık halde yüz altmış altı milimetre uzunluğa, yetmiş iki nokta iki milimetre genişliğe ve altı nokta dokuz milimetre de kalınlığa sahip. Telefonu katladığımızda bu uzunluğumuz seksen altı nokta dört milimetreye düşüyor. yetmiş iki nokta iki milimetre genişliğimiz var. En uç taraftaki genişliğimiz, kalınlığımız bizim on beş nokta dokuz milimetre iken menteşe kısmına yaklaştığımızda bu değer on yedi nokta bir milimetreye artıyor ve telefonumuzun yüz seksen üç gramda ağırlığı var. Yani ağırlık olarak ve tasarım olarak baktığımda ben çok hoş buldum. Yani şimdi bu telefonu örnek olarak tasarımında şöyle bir dışarıda kullandığınızda nasıl oluyor söyleyeyim mi? Diyelim bir toplu taşımadasınız. Telefonu şöyle aldınız, kaldırdınız. Hemen bu kaldırma esnasında insan diyor ki ne oluyor ya, bu telefon katlanıyor ve bir akıllı telefon. İşte bu çok dikkat çekiyor bu özelliğini. Çok beğendim. Hatta biraz da böyle dursun masamda. Şimdi tasarımsal özelliklerinden katlanabilirliğine baktıktan sonra şimdi buradaki olaylarımız biraz değişecek. Çünkü bu telefonumuzun tasarımında şöyle bir eksi özelliği bulunuyor. Benim tasarımındaki belki de hani iki bölmeye ayrıldığı için bazı komponentler üst bölmede toplanmış. E bu sefer de ne olmuş üst bölmede toplanınca? Buradaki ısınma artmış. Yani bizim yani termal tolerasyon dediğimiz şey de bunda biraz düşük kalmış. Böylelikle de ne oluyor? Siz uzun süreli bir video izlediğinizde, oyun oynadığınızda üst taraftaki kısımda sıcaklığı daha fazla hissedebiliyorsunuz. Ancak alt tarafta elinize soğuk gelirken üst tarafta bunu hissedebiliyorsunuz. İşte bu yüzden burada tasarımında siz normalde diyelim oyun oynarken şöyle yaptığınızda sağ elinizde herhangi bir ısı hissetmezken sol elinizde burada ısıyı hissedebiliyorsunuz. Şimdi bu telefonumuzun Tasarımsal detaylarından bahsettik. Şimdi gelin ekranıyla bir başlayalım. Ekranımızın özelliklerine baktığımızda bizleri ön tarafta altı nokta yedi inçlik dinamik AMOLED bir ekran karşılıyor. Bu ekranımız yüz yirmi hertz yenileme hızına sahip. Siz dilerseniz bunu standart modunda altmış hertz'te de kullanabilirsiniz ya da adaptif modunda yüz yirmi hertz'i uygulamalara göre kendisini desteklemelerine göre arttırıp azaltabiliyor. Genelde yüz yirmi hertz'lik bir akıcılıkta sizin kullanımınıza sunabiliyor. Ve bu yönüyle yüz yirmi hertz'e alışınca gerçekten eski telefonunuza döndüğünüzde ya da başka birisinin telefonunu kullandığınızda yüz yirmi hertz'ten altmış hertz'e geçince o hareketlerin akıcılığındaki farkı net bir şekilde fark edebiliyorsunuz. Ve ben normalde bir bilgisayar kullanımında bile monitörümde yüz kırk dört hertz'ten altmış hertz'e düşünce o farenin imlecini bile gözüm fark ederken telefonda bunu hiç beklemiyordum. Başka telefona geçtiğimde aşağı doğru uygulama arasında geçişlerimde hareketin ne kadar akıcı olduğunu, ne kadar kusursuz olduğunu fark ettim. Bu yüzden de yüz yirmi hertz yenileme hızı gerçekten çok etkiliyor. bin iki yüz nit parlaklığa sahip, dışarıda kullandığınızda ekranımız çok canlı bir bize ekran sunabiliyor ve H D R on Plus'ı da desteklemesiyle birlikte gördüğünüz görüntü, işte buradaki canlılık çok net. Zaten AMOLED bir ekran bulunuyor, yani dinamik AMOLED. Bu AMOLED'de zaten ger-, renklerimiz daha gerçekçi, daha doğru. E bu sayede de telefonun görünüm olarak baktığımızda çok canlı bir görüntü sunabiliyor bize. Tabii ki de bunların dışında ekranımız normal bir on altıya dokuzluk bir ekran değil. Bizim telefonumuz yirmi ikiye dokuzluk bir ekran. Çünkü zaten normallere baktığınızda günümüz telefonlarına göre biraz daha uzun bir tasarıma sahip. Yani mesela ben kendi şu anda kullanmış olduğum eski telefonum, hatta eski telefonumda yan yana getirdiğimde bu telefonun biraz daha dar ve daha uzun olduğunu zaten gözümüz hemen fark ediyor. Bu normal bir Apple kullanıcısı da onu fark edecektir. Ve tasarım olarak ben ekranımın bu özelliğini yine beğendim. Çünkü ekranla alakalı birçok özelleştirme yapabiliyorsunuz. Onlardan tabii ki de bahsedeceğim. Ekranımız Full H D Plus, yani bize bin seksen iki bin altı yüz kırklık bir ekran çözünürlüğü de sağlıyor. Bunların yanında evet ön tarafta bir ekranımız var ama bizim arka tarafta da bize bir ekran daha sunuluyor. Bu arka taraftaki ekranımız Super AMOLED bir nokta dokuz inç büyüklüğünde bir ekran. Buradan siz seçtiğiniz widgetları, işte dilerseniz bunu şöyle katladığımda burada Always On Display özelliği sayesinde işte saati, tarihi anında görebiliyorsunuz. Ve bir kere tuş kilidine bastıktan sonra siz burada işte yerleştirmiş olduğunuz widgetlardan müziği, hava durumunu, saati, onun dışında alarmı, ses kaydedicini, zamanlayıcıyı görebiliyorsunuz. Burayı tabii ki de kendinize göre başka özelleştirebiliyorsunuz da widgetlarla. Burasının görünümü hani sadece bir bildirim okumak için değil. İşte ben buradan müziği değiştirmek istiyorum. Hemen bu ekrandan hiç telefonumun kendisini açmadan Sadece buradan da kontrol edebiliyorum. Ve burası da çok güzel olmuş. Yani ben hani telefonu hiçbir şekilde açmaya gerek duymadan şöyle tuş kilidine bastığımda elimdeyken hmm, evet işte Instagram'dan mesaj gelmiş, WhatsApp'tan mesaj gelmiş. Hemen buradan okuyabiliyorum ve oradaki ekranda gelen bildirimlerin detaylarını, burası da dokunmatik bir ekran olduğu için onların detaylarına inebiliyorsunuz. Yani ne mesaj gelmiş, ne bildirim gelmiş, bunların detaylarını görebiliyorsunuz. Yani sadece orada normal bir telefon tuş kilidi bildirimi gibi değil. Siz buradan işte o mesajın ne gibi şeyler içerdiğini hepsini görebiliyorsunuz. Evet. Buradaki ekranımız bizim iki yüz altmışa beş yüz on iki çözünürlüğe sahip ve Super AMOLED olması da ön taraftaki kaliteyi bize yine arka taraftaki o küçük ekranda bile sunabiliyor. Evet, ekranımızdan bahsettik. Ekranımızın başka özelleştirebildiği özelliklerinden bahsetmek istiyorum sizlere. Evet, burada siz telefonumuzu normal bir açtığınızda şu şekilde ekranımızı üst ve alt ekran olarak iki farklı uygulamayla kontrol edebiliyorsunuz. Yani üst tarafa örnek veriyorum Instagram'ı yerleştirirsiniz. Alt tarafa Google haritaları koyarsınız. İşte yolculuk esnasında hem haritayı görmüş olursunuz hem de sosyal medyanızda gezinebilirsiniz örnek olarak. Bunun yanında başka nelerimiz var? Siz bu ekranı şu şekilde katlı bir şekilde masanızda kullanırken, yani ben bu şekilde telefonumu koydum ve buradan örnek veriyorum bir uygulama açıyorum. Instagram uygulamasını veya bir TikTok uygulamasını. Burada da bize Samsung Labs üzerinden uyumlu uygulamaları aktif ettiğinizde size burada hangi uygulamaların optimizasyonu olduğunu gösteriyor. Seçip aktif ettikten sonra üst tarafta onu siz daha küçültülmüş bir halde normal bir uygulamayı oradan kullanabiliyorsunuz. Alt tarafta oraya bir kontrol paneli geliyor otomatikman. Kontrol paneli ile birlikte de siz buradan parlaklığı ayarlayabiliyorsunuz. İşte başka ayarları, bildirim görme gibi şeyleri yine alt taraftaki kontrol panelinden gerçekleştirebiliyorsunuz. Bunu da yine Samsung Labs kısmından yapıyorsunuz. Ama dilerseniz bu haldeyken, açık haldeyken de iki uygulamayı aynı anda üst ve alt tarafa yansıtabiliyorsunuz. Yani bu özelleştirmelerin olması ekranımızın işlevselliğini çok arttırıyor. Ve bu ekranımız bizim, siz diyelim bu telefonu suya düşürdünüz. Bu telefonumuzun I P X sekiz sertifikasına sahip olduğu için suya düşmelerine karşı da, suya karşı da dayanıklı. Bu da yaklaşık bir buçuk metre derinliğe kadar suya karşı bir dayanıklılığa sahip. Ancak toz tarafında herhangi bir dayanıklılığı bulunmuyor. Ancak Samsung bunda işte neredeyse milimetrik bize boşluklar bıraktığı için buralardan işte tozların geçmesini en minimize hale getirmiş ve toza karşı bir dayanıklılığı bulunmasa da işte ben hiçbir şekilde tozla alakalı bir sorun yaşayacağımı da sanmıyorum. İşte en büyük sorunlardan biri olur? İşte suya düşürmek gibi şeyler olabilir. I P X sekiz sertifikasıyla da en üst seviye korumayı telefon bizlere sunabiliyor. Ve bunlara da ek olarak zaten başta da bahsetmiş olduğum işte Corning Gorilla Victus gibi işte yanlardaki güçlendirilmiş alüminyum çerçevesiyle sağlamlık tarafında başarılı bir not alıyor.
Bu yüzden de ekranımızın ben çoğu detayını beğendim. Şimdi ekranımızdan bahsettik, tasarımından bahsettik. Biraz da bu telefonumuzun performansından bahsedelim. Performans tarafında baktığımızda yonga seti olarak Snapdragon sekiz yüz seksen sekiz yer alıyor içerisinde. Buna sekiz çekirdekli bir işlemci eşlik ediyor ve bu işlemcimizin ana çekirdeği iki nokta seksen dört gigahertz hızındaki Kryo altı yüz seksen, yine buna yardımcı olarak üç adet iki nokta kırk iki gigahertz hızında Kryo altı yüz seksen çekirdekleri eşlik ediyor ve son olarak da Kryo altı yüz seksenin dört adet bir nokta sekiz gigahertz hızındaki dört tane çekirdeği bulunuyor. G P U tarafında ise Adreno altı yüz altmış kullanılmış. Şöyle bu özelliklerini bir değerlendirecek olursam da evet, telefonumuz performans tarafında bir amiral gemisi telefon. Ve bu amiral gemisi telefon olması sayesinde de siz uygulamaları, oyunları kullanırken hiçbir şekilde donma, takılma yaşamıyorsunuz. Dilediğiniz uygulamayı, dilediğiniz oyunu en üst seviyede bu telefonda açabiliyorsunuz. Yani bir P U B G oynayacaksınızdır, bir Asphalt sekiz oynayacaksınızdır. Bunları en yüksek kalitede yine telefon size performans olarak sağlayabiliyor. Bu yüzden de amiral gemisi bir telefonun özelliklerine sahip olması için ne olacak? En üst seviye bir bize yonga setini kullanması gerekiyor. İşte burada da Qualcomm'un Snapdragon sekiz yüz seksen sekizi kullanılmış ve bu sayede telefonumuz beş G özelliğini destekliyor. Tabii ki de telefonumuzun başka teknik özelliklerine devam edelim. yüz yirmi sekiz gigabayt depolama alanına sahip ve sekiz gigabayt da RAM'i bulunuyor. Bizim telefonumuzun belki de bazı çok fazla telefonda dosya, işte resim depolamayı seven kullanıcılar için eksi özellik olacak şeylerden biri microSD desteğinin olmaması. Siz sadece yüz yirmi sekiz gigabaytlık depolama alanıyla yetinmeniz gerekiyor. Teknik özellik tarafında başka bahsedebileceğim şeylerden biri bizim telefonumuz Android on bir işletim sistemi ve Samsung One U I üç nokta bir arayüzüyle geliyor. Ve bu arayüzün kullanımı siz Dinamik AMOLED yüz yirmi hertz yenileme ekranıyla gerçekten çok keyifli bir hale geliyor. Her şeyin akıcı olması sistemde daha işlevselliğini kolaylaştırmış. Yani görünüm olarak ben çok memnun kaldım. Evet, teknik özellik tarafında bu özelliklerimiz var. Peki sentetik testlerde ne gibi sonuçlar almışız? Şimdi bir de onları görelim. Geekbench beş testindeki sonuçlarına baktığımızda tekli çekirdekte bin dokuz puan, çoklu çekirdekte üç bin iki yüz kırk beş puan almayı başardı. Antutu Benchmark tarafında ise telefonumuz yedi yüz beş bin altı yüz kırk dokuzluk gibi yüksek bir puan almayı başardı ve burada da yaklaşık olarak otuz derecede başlayıp otuz bir nokta dokuz derecelerde bitirdi. En yüksekte otuz iki derecelere yükselmiş. İşte buradaki test sonuçlarını gördüğümüzde göre de bizim telefonumuz testlerden başarıyla çıktı. Yani amiral bir gemisi telefon olduğu için de yüksek puan alması da gayet bizi memnun etti. Samsung Galaxy Z Flip üçün test sonuçlarına baktık. Peki bu telefonumuza güç olarak ne enerji veriyor? İçeriğinde üç bin üç yüz mAh'lık bir batarya bulunuyor. Bu bataryamız, evet, duyduğunuz üzere biraz size ufak gelebilir. Çünkü bu telefonumuzun şöyle tasarımına baktığımızda zaten büyük bir batarya sığdırılması Bayağı bir zor. Çünkü bu telefon katlanabiliyor. Yani buranın tamamını kullanamıyor telefon tasarımsal olarak. O yüzden üç bin üç yüz mahlık bir pile sahip ve bu üç bin üç yüz mahlık pil sizi başlarda işte beş bin mahlık pillere, altı bin mahlık pillere alışıksanız biraz hızlı bitiyormuş hissine kapılabilirsiniz ve bu da çok normal. Şimdi ben sosyal medya uygulamalarını çok kullanan birisiyim ve bu yüzden telefon sık sık gün içerisinde elimde ve üç bin üç yüz mahlık pili benim için biraz düşük geldi ve ben bu pili neredeyse bir gün bile zar zor yetirebildim. O yüzden hani siz telefonla iki gün üç gün çıkartırım gibi bir düşünceniz olmasın. Yani yüz yirmi hertzlik bir yenileme ekranı ile birlikte de ne yapmış oluyor? Zaten oradan da pilini emmeye başlıyor. Ancak altmış hertz gibi bir yenileme hızında kullanırsanız belki o zaman bazı yerlerden tasarruf etmeniz mümkün olabilir. Ancak normal bir oyun oynamanızda, uygulama arasında gezinmenizde bu pil size bir günü belki zar zor yetirebilir. O da tabii ki de telefonun tasarımsal özelliklerinden dolayı olan bir durum. Ancak üç bin üç yüz mAh da normal bir kullanıcıya yetecektir. Şahsen benim için, ben günde bir kere şarj edip kullandığım için, oyun oynamasını pek sevmediğim için bana yetiyordu. Ancak başka büyük pillere alışmış kullanıcılar için bu düşük gelebilir. Evet, telefonumuzun on beş wattlık hızlı şarj desteği bulunuyor ve kablosuz şarj özelliğinde de on watt'a kadar da kablosuz şarj özelliğini destekleyebiliyor. Kablosuz şarj özelliğinin olması benim için güzel bir özellik oldu. Çünkü masamda daima kablosuz bir şarj standı olduğu için telefonu işim olmadığı zamanlarda direkt koyduğumda hemen istediğim zaman kolaylıkla şarj olabiliyor. Ancak on beş wattlık hızlı şarj desteğinin biraz daha yüksek olmasını ben tercihim olabilirdi. Çünkü yüksek pillere alışmış kişiler otomatikman daha yüksek hızlı şarj desteklerine alışmış oluyor. otuz üç watt, altmış altı watt gibi. Böylelikle telefonun daha hızlı şarj oluyor. Bunda on beş watt o süre biraz sizi sıkabilir. İşte eğer on wattta kullanıyorsanız da kablosuz şarjda bu süre telefonun daha da artabiliyor. O yüzden bunlar tabii ki de kullandıkça alışabileceğiniz şeyler. Ancak üç bin üç yüz mAh pil normal bir kullanıcıya yetecektir. Ancak bu telefonda oyun oynayayım, sürekli kullanayım derseniz de size bir günü zar zor yetirecektir. dört buçuk watt'a kadar da ters şarj özelliğine de sahip. Şimdi telefonumuzun pilinden bahsettik, tasarımından bahsettik, performans kısmından bahsettik. Evet ve benim en sevdiğim kısma geldik. Kamera tarafı. Evet, kamera tarafında böylesine bir amiral gemisi telefonda yine çok kaliteli bir kameraya yer verilmiş. Kamerasının özelliklerine ben açıkçası bayıldım. Yani eğer TikTok, Instagram gibi böyle sosyal medya uygulamalarında video paylaşmasını seven birisiyseniz de bu telefondaki kamerasındaki özellikler size çok hitap ediyor diyebilirim. Şimdi gelelim kamerasındaki özelliklerinden bahsetmeye. Başlangıçta kamera arayüzü olarak gayet sade, kolay kullanışlı bir arayüze sahip.
on altıya dokuz formatında çektim ben tüm fotoğrafları. Şu anda sizler de benim gün içerisinde çekmiş olduğum işte fotoğrafları, videoları ekranlarda görebiliyorsunuz. Evet, ön kameramıza başlayalım. Ön kamera tarafında on megapiksellik f iki nokta dört diyaframa sahip bir kameramız bulunuyor. Arka kamerada on iki megapiksellik f bir nokta sekiz diyaframa sahip bir lensimiz bulunuyor ve bu O I S özelliğini destekliyor. Onun hemen altında da on iki megapiksellik geniş açı lensi eşlik ediyor. Bu da yine f iki nokta iki diyaframa sahip. Evet, bu özelliklerinden bahsettik. Şimdi gelin bunların neler bize vaat ettiğini bir görelim. Evet, ön kamerasıyla başlayacak olursam bizim ön kameramızın fotoğraf tarafında uygulamada zaten normal bir tek çekim veya oradan çift seçtiğinizde biraz daha geniş bir açıyla bize resim çekebiliyor. Ve burada hareketli fotoğrafı aktif edebiliyorsunuz. Onun dışında bizim telefonumuzun video tarafında ön kamerada otomatik kadrajlama özelliği benim en sevdiğim özelliklerinden birisi. Otomatik kadrajlama özelliği sayesinde de siz katlı bir şekilde telefonu mesela bir yere bıraktınız. Bıraktıktan sonra karşısına geçtiğinizde hiçbir şekilde başkasına ihtiyaç duymadan oradan kendisi sizi algılayıp zoom yaparak veya o açıyı genişleterek sizin en güzel bir şekilde orada kadrajınızı ayarlayabiliyor. Ve bu özellik çok güzel. Çünkü video tarafında size birçok olanak sağlamış oluyor. Evet, bu özelliğin dışında telefonumuzun tüm kameraları dört K video çekebiliyor. Yani bizim ön kameramız Ultra H D dört K altmış F P S video çekebiliyor. Ve burada da yine siz normal Full H D bin seksen p videolarda çekebiliyorsunuz. Ön kameramızda gece modu, işte portre modu gibi özelliklerimiz de bulunuyor. Bunlara ek olarak yine telefonumuzun arka kamerasına geçtiğimizde arka kamerasındaki ana kameramız bizim çok canlı, güzel, doğal fotoğraflar çekebiliyor. Yani siz çektiğiniz fotoğrafta bu kaliteyi hissedebiliyorsunuz. Ve arka kamerasında bu telefonun çift ekran özelliğinin çok güzel bir özelliği var. Şimdi evet, ben arka kameradan normalde mesela elimde şu an telefonu böyle tutuyorum. Ve ben bu telefonu şu şekilde katlı bir yere koyduğumda sağ üst tarafta bir tane tuşumuz bulunuyor. Bu tuşa kapak ekranı ön izlemesini açtığımızda siz buradaki bizim ekranımızdan kendinizi görebiliyorsunuz. Yani bunu sanki bir selfie kamerası gibi de kullanabilirsiniz. Yani normalde bir selfie çekeceğiniz zaman ön kamerayı kullanmak yerine arka kamerasıyla bile selfie gibi pozlar çekebiliyorsunuz. Ve bu özelliğin olması karşı tarafından baktığınızda yani birçok kişinin yani burada etkileyebiliyor. Yani insan diyor ki aa, burada ne oluyor? Burada bir ekran açıldı. Buradan kendimi görebiliyorum. İşte buradan da ne olmuş oluyor? Siz arka kameradan da yine kaliteli selfie'ler çekebiliyorsunuz. İşte bu özellikler çok hoş. Yani siz burada bu telefonu alırken inovasyonu satın almış oluyorsunuz. Arka kameramızda yine hareketli fotoğraf modu var.
Hareketli fotoğraf modunun dışında işte burada filtreler ekleyebiliyorsunuz. Portre modumuz bulunuyor arka tarafta. Video tarafında dört K biz videolar çekebiliyoruz altmış F P S'e kadar ve burada O I S özelliğini destekliyor demiştim ya. Süper dengeli moduyla birlikte de siz telefonunuzun videolardaki stabilizasyonunu arttırmış oluyorsunuz ve titreşim, sallantı gibi şeylerden de kurtulmuş oluyorsunuz. Ama bu özelliği aktif ettiğinizde Full H D otuz F P S'e düşürüyor otomatikmen. Başka ne özelliklerimiz var? Gece modumuz, yine yiyecek modu gibi özel olarak çektiğiniz yiyecekleri, hiper geçiş, ağır çekim, ultra ağır çekim, yönetmen bakışı gibi size birçok mod sunuluyor. Yönetmen bakışı gibi bir modda ise siz hem arka kameradaki çektiğiniz videoyu görebiliyorsunuz, ön kameradan da kendinizi görebiliyorsunuz. Portre video özelliği de bulunuyor. Yani birçok kamerasında bizlere özellikler sunulmuş. Tabii ki de kamerasındaki performansını şu an siz videolarda da fotoğraflarda da görüyorsunuz. Ne kadar kaliteli fotoğraflar çekiyor ve videolar çekebiliyor. Bu yüzden ben kamera tarafını çok beğendim. Çünkü ben bir telefonda en çok kamerasını kullanan birisiyim. Yani gördüğüm manzarayı, gördüğüm bir anı yakalamayı seviyorum. Ve bu yüzden de kendi çektiğim fotoğrafları sosyal medya hesaplarımı paylaşınca o kaliteyi yalnızca ben değil, takipçilerim de aa bu fotoğraf nasıl bu kadar kaliteli, çok güzel fotoğraf gibi tepkiler verebiliyor. İşte bu da Samsung Galaxy Z Flip üçün bir getirmiş olduğu özellik olmuş oluyor. Bunlara ek olarak tabii ki de story çektiğinizde ön kamerayı kullanıyorsunuz. Ön kamerayla çektiğiniz storylerinizde arkadaşlarınıza gönderdiğinizde o farkı yine her türlü anlaşılabiliyor. Bu özellikleri sayesinde ben kamerasını çok beğendim. Şimdi şöyle bir artı ve eksi özelliklerini toparlayacak olursak, evet, telefonumuzun eksi özelliklerinden biri üst tarafının biraz fazla ısınıyor olması. İkincisi bizim baş, bazı kullanıcılar için depolama alanı önemli bir şey, microSD desteğinin olmaması. Üçüncüsü işte pilinin biraz yüksek pil kapasitesine alışmış kullanıcılar için düşük gelebilir üç bin üç yüz mAh ve hızlı da bitebilir yani yoğun kullanımlarda. Artı özellik olarak yani katlanabilir bir tasarıma sahip olması benim için büyük bir artı. Ben tasarımına bayıldım. Yani şöyle söyleyeyim, ben bu telefonu bir yere gidip alacak olsam derim ki yani keşke bu telefon benim olsa. Yani çünkü ben, ben bu telefona parayı verirken sadece amiral gemisi olmasına para vermiyorum. Tasarımına da para vermiş oluyorum. Çünkü bu bir inovasyon niteliğinde bir özellik olduğu için de ben bu tasarımı siz her zaman dikkat çekici olarak insanlara geliyor, yani gözü de hitap ediyor.
Kameralarına baktığımızda, ekranlara baktığımızda bunlar zaten dinamik AMOLED ve Super AMOLED ekranların olması çok güzel. Katlanabilir haldeyken işlevselliğinin fazla olması, size birçok özelliği yanında getiriyor olması, bunlar da bir artı özellikleri ve hem kamera tarafındaki özelliklerin dışında buradaki ikinci ekranımızda da siz yine kendinizi oradan ön izleyebiliyor olmanız, işte arka kamerasıyla selfie gibi pozlar çekebiliyorsunuz veya telefonu katlı bir şekilde sanki bir tripodmuş gibi kullanıp oradan fotoğraf, video çekebiliyor olmanız, bunlar gayet çok iyi özellikler. O yüzden ben bayağı bir beğendim. Açıkçası bu tüm hepsini birleştirdiğimizde eğer böyle bir tarzda telefon arıyorsanız, yani tasarımı güzel olsun, verdiği özellikler amiral gemisi telefonlardan olsun istiyorsanız bu Galaxy Z Flip üç tam size göre olacaktır. Evet, bizim incelememiz bu kadardı. Videoyu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi, yorum atmayı unutmayınız. Herkese iyi günler dilerim.